Benim bu baba mesleğim ayakkabıcılık. Babamın dükkanına gide gele gele öğrendiğimizden 73 yılında bu mesleğe başladım ben. Çıraklıktan başladık. Çekirdekten geçme ben kendim bizzat imalatçıyım. Ankara'da Güven Kundura adı altında uzun yıllar imalat yaptık biz. Bundan dolayı da yıllardır imalatla uğraşıyorum. 80 yılına kadar babamla beraberdik. 80 yılında haliyle biz usta olduk. Usta olduktan sonra da babamla ufak çaplı böyle iki tezgahlı bir imalathanemiz vardı. O iki tezgahlı imalathaneden 90'lı yıllara fabrikaya kadar dönüştü. Yanımızda 130 tane, 130'a yakın çalışan insanların olduğu bir bant sistemine dönüştü imalat. Tabii o yıllarda biz bu arada ayakkabı yaparken çeşitli firmaların adına fason çalışıyorduk. Kendi adımıza üretim yapmıyorduk. Bir firmaların vermiş oldukları siparişler dahilinde onlara fason üretim yapıp onların ihtiyaçlarını karşılıyorduk biz. O 99'da başlayan süreçte 2001 sonu itibarıyla ister istemez siz de o dalgadan etkilendiğinizde dükkanınız bir takım zorluklarla karşı karşıya kalıyor ve bu hale geliyor yani. Bundan dolayı o yıllar bizim için çok zor geçti. Çok da daralma oldu ve biz onun etkisini 2-3 sene Ankara'da bir hayli etkilendik ve kaldıramadık bu yükü. Bundan dolayı da benim yaşım, yaş grubundaki arkadaşlarımın çoğu battı. Devlet erkanına çok büyük insanlara, bakanlara, milletvekillerine, müsteşarlarına ve onların müdürlerine, yardımcılarına kadar çok çeşitli değişik sektördeki insanlara da ayakkabı yapmak şartıyla bir hayli ayakkabı yaptık. Bunun yanında Ankara'da tanınmış sanatçı abilerimize, arkadaşlarımıza, kardeşlerimizin de sponsoru olduk orada. Onların da ayakkabılarını yaptık.
Parayı gene ilk birinci plana atalım ama her şey para değil ki. Paranın olmadığı yerlerde de bir şeylerin olması gerekiyor yani. Biz bunu veremiyoruz. Şimdi gelen diyor ki ne vereceksin? Dolayısıyla ne oluyor? Bizim sanatımıza giren insan yok. Ben en son çırağımı 97 yılında usta yaptım. Bir daha da bana kimse gelmedi. Ben kimseyi görmedim yani. Yani şu anda sektörümde de yetişen o kadar çok az insan sayısı var ki bunu anlatamam. Haddinden fazla bir eleman açığı var. Kalifiye eleman açığı var yani. Yani bunu bütün benim sektörümdeki arkadaşlarım, ustalarım, bütün büyüklerim söylerler hep.
Ki bu meslek insan var oldukça
Tabii bu meslek de çok geçerli bir meslek yani. Siz insanların ayaklarına hizmet ediyorsunuz. İnsanlar bunu giymek zorunda bir şekilde. Bu terlik de olsa, laylon da olsa, ayakkabı da olsa, çizme de olsa bu giyilecek bu. Ama bunu yapacak firma olmadığından ya da bunu yapacak kalifiye eleman olmadığından tamamen makinalaşmaya başladı. Aslında imalat Türkiye'de şu anda mesela çok güzel bir ortamı var. Şu son 5 yıldır Türkiye'de gerçekten ayakkabı sektörü dahi bütün imalatlarda çok güzel böyle bir istek var, bir pozitiflik var. Bundan dolayı da yani imalat her zaman düşünmüşümdür ama bazen şartlar yerine gelmeyince siz de bir şey yapamıyorsunuz yani.